Siz de rahat edin.
Hoş geldiniz.
Yine bizimle birlikte hoş geldiniz.
Merhaba.
Çok teşekkürler. Buyurun. Bunu ben tutayım isterseniz, siz zarfı rahat açın.
İyi akşamlar. En iyi yardımcı erkek oyuncu. Filmin adı yanlış burada. İyi ki hata yapıp okumadım.
Evet ama biliyorsun, ama koca Oscar'larda yapıldı. Bizim için hiç sorun olmazdı. Nasıl olsa biliyoruz.
Neyse ben kendimi kurtarayım.
Vallahi jüri sizsiniz, bizi ilgilenmiyor. Ben de doğru yazıyor. Ben de ilk filmi satardım böyle bir durumda. Renksiz Rüya filmi diyor.
Renksiz Rüya filmiyle Bilal Bulut.
Bilal Bulut, Renksiz Rüya, En iyi yardımcı erkek oyuncu.
Bilal Bulut bizimle birlikte.
Tebrik ederiz. Gayet güzel.
Bilal Bulut geliyor en iyi yardımcı erkek oyuncu Renksiz Rüya filmiyle.